Peki daha. Şimdi bir sene, bugün ayın yirmi biri mi? yirmi mi? yirmi. yirmi Mayıs iki bin on altı. Tamam mı? Şimdi gelecek yirmi Mayıs iki bin on yediye kadar dimağın ürettiği fikirler, dimağdan kopuk olamayacağını, balık kokusu sıfattır, balığın sıfatıdır. Balıksız olamaz. Ondan çıktı zaten. Ha, balığın bütün özelliğine sahip. Tamam mı? Şimdi meyvedeki çekirdek gibi. Şimdi bir sene yirmi Mayıs iki bin on altıdan başladığın yirmi Mayıs iki bin on yediye kadar dimağın ürettiği bütün fikirler senin. Müsbet ama menfi değil. Şahsı manevi menfi gitmiyor. At tencereye. Attı mı abi? Bir senede yirmi Mayıs iki bin on altıdan yirmi Mayıs iki bin on yediye kadar kalbindeki müsbet hisler koy tencereye. yirmi Mayıs, detaylı konuşuyorum. yirmi Mayıs iki bin on altıdan iki bin on yediye kadar ruhtaki latifeleri, bir senelik latifelerini koy tencereye. Üç tane oldu mu abi? İşte bir senede yirmi Mayıs iki bin on altıdan yirmi Mayıs iki bin on yediye kadar davranışların, hareketlerin, konuşman, bakman, duyman, yani eylemsel bütün hareketlerini koy tencereye, enerjidir çünkü. Enerjidir bu. Ter yani mesela koku, herkesin kokusu, sesi kimlik ve kişiliğidir. Elsinetikum ve elvanikum. Lisanlarınız ve simalarınız sizin kimliğiniz ve kişiliğinizdir. Koyduk mu tencereye abi? Peki dimağdan çıkan canlı ve ruhlu ve şuurludur. Kalpten çıkan his kalpsiz olamayacağından, kalpten kopuk olamayacağından canlıdır, ruhludur ve şuurludur. Ruhtakiler zaten ruhludur. Alt yapıları da içinde barındırdığı için üniversite diploması olduğu gibi ortaokul diploması da var. Ruhtan çıkan latife de canlıdır, ruhludur, şuurludur. Eylem zaten duymak, işitmek, koku, ter, tamam mı? Yedi şey, ustad beş, yedi sıfat diyor. İşte göz, kulak, e, burun, dil, el, sayka ve şayka. Yedi. Bu eylemi meydana getirir. Hareketlerimizi, temeli. Bu da canlıdır, ruhludur, şuurludur. Kattık mı abi oraya? Dört tane şey kattık değil mi? Karıştır abi. Karıştırdı mı? Benim bir senelik şahsı manevimdir. Duruyor. Şimdi seninkini de seninkini, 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 hepiminkini katın, katın oraya. Bizim bir senelik şahsı manevimiz.
Bütün nurcular.
He?
Bütün nurcular.
Bütün nurcuların.
Ustaddan başladı. Bedava yok. Benden ona gidecek, ondan bana gelmeyecek. Böyle matematik yoktur, ortaklık yoktur. Çünkü Allah'ın ilminde mazi ve müstakbel yoktur. Adem Aleyhisselam'a iman etmesem kafir oluyorum. O zaman zıttı kadar kar, benim karım olacak iman etmeyle. Öyle bedava yok. Tek yönlü çalışmıyor bu iş matematik. İman etmiyorsam ne risk taşıyorsa iman edince zıttı kadar. Çünkü artı iki yok eden eksi ikidir. O zaman nedir? Adem Aleyhisselam iman ettimse bütün hasenatını ortağa. Seviyem kadar. Tamam mı? Şimdi bütün ustad da başladı mı? Bizim şahsı manevi bütün nurcularını attık mı buraya bir seneliklerini? Ustadın ikisini de at. Kıyamette son nur talebesinin de şahsı manevisini at. Karıştır, karıştır, karıştır. Senin hakiki sadık olma nispetinde sana hisse veriyorum. Ha şimdi nerede o? O canlıdır, ruhludur ve şuurludur, havuz gibi. O akıllıdır, şuurludur. O hislidir, hislerin bütünlüğüdür. O akıllıdır çünkü akılların bütünlüğüdür. O ruhludur, ruhların bütünlüğüdür. O fiillerin bütünlüğüdür, camit değildir. O şimdi ne yapar? O her yerdedir. Hiçbir yerde değil ama mahluktur, vücut haricisi vardır. Koku gibidir, fikirler gibidir. Üç ayları değiştiren atmosfer budur. İnsanlardan çıkan temayüller. O işte çıkar Ömer abi. Ne oldu ya? Allah Allah. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Alo. Buyur Hasan kardeş, orada mısın? E oradayım. Ya aklıma geldi ya kardeş ya. Derse bu, bugün gidecek misin? Yani araban var mı? Yok abi. Ya geleyim dedi ya. İşim vardı ama öyle geldi. Tamam abi. İyi hadi gel. Şimdi layık olduğun için iş yapıyordun ya çatıda. Bir anda nereden geldi senin dersi gideyim? Şahsı manevi düğmene bastı. Fikir hisleri aktif etti. Kalbe gelince, kalbe gelirken onaylıyor musun, onaylamıyor musun? Şahsı manevi atıyor, fikir, fikrini uyandırıyor. Fikri o basıyor. Kalbini de meylettiriyor. Ruh da rahlanıyor. Hayatta ferahlanıyor. Şahsı manevi de ölüm anında da himmet gibi yetişiyor. Aynen bir şeyhin müridinin sekeratında yetiştiği gibi, bir peygamberin yetiştiği gibi sahabe. Şahsı manevi de yetişiyor. Onun için imansız gidiyor. Bloke ediyor. Ya nasıl oluyor lan? Şeytan gelip benim imanımı çalmaya gelebiliyor. Buna kafan yatıyor da. Şahsı maneviden çıkanların benim himmetime gelmesine niçin kafan yatmıyor? Lan sen hangi taraftasın?
He? Şeytanın çalmaya yetiyor kafa.
Buna itikat tam. O anda, o anda geliyor.
He?
Piyasayı karıştırmaya çalışıyor.
E, e, şahsı manevi himmetler nedir peki? Dualar nedir? Feyizler nedir?
Mesela abi kalbe çıkan şeyin canlı olduğuna dair üstadımız diyor ki abi e, müdür diyor kötü niyetle geldiği zaman seni yılan suretinde görüyorum diyor.
Çekebiliriz adam bu
Bak, müdür diyor kötü niyetle geldiği zaman seni yılan suretinde görüyor. Onun kötü niyeti yılan olarak, çünkü yılanlık yapmak için gelmiş.
Canlı.
Evet, hani diyor Kürt'te bir laf var diyor, kurdulandığın zaman topuzu hazırla.